Uçuyorum Allah. Hadi inşallah ben kazanırım hadi. Hadi uçmam gerek. Maalesef. Wow. Ne oldu? Yusuf Can diyebilir mi? Oha ya. Aa, video başlamış. Merhaba arkadaşlar, ben Chucky Çakar. Samoro ise tam bir kaşar. Piyasada yoktur benim gibi star. Çünkü benim adım Chucky Çakar. Arkadaşlar hemen böyle geçiş yaptım. Arkadaşlar vitamin alacağım. yüz bir A yüz bir. Doğrusu geçiş yapmış bulunmaktayım. Dertliyken dinlediğim müzik. Neden her dediğimde bu bitiyor? Arkadaşlar kasabilir. Oh, oh, çok karanlık. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar selam. Pıst dedi. Yalan pıstı o. Yalan ısırırsam var ya. Ben para kasmadan gidiyorum abi. Çantamı ve ceketimi alır giderim. Dokuz. Dokuz. Ben eve gelmedim. Şimdi yokuz. Arkadaşlar ufak bir aksaklık oldu. Şimdi gidebiliriz. On. Rush mı geliyor? Hissettim bak, rush geliyor. Hislerim yanlışmış. üç lira buldum. üç lira seksen beş. Kaçıncı kapı? on iki. Unutmayalım ki. on üç. üç yüzler misiniz? Yapamadım bunu. Hov. Rush gelmiş geçmiş buradan. Bizim haberimiz yok. Buradan düz gideceğiz.
Ya Rush daha yeni ışık bulduyduk Rush. Rush'la göz aynı anda çıksa ne olur? Seek'le Rush ne olur? Bir an var ya. yüz birden yüzü çıkar bir. Birden de bir çıkar. Sıfır. Sıfırdan da bir çıkar. Eksi bir. on yedi. Aferin, iyi oldu. Arkadaşlar, size bir şey öğreteceğim. Hani arkadaşlar doğrusu girdiniz hani falan çakmak buldunuz ya. Mesela çakmak buldunuz. Mesela canı yarım değil mi? Arkadaşlar doldurmayın. Bir dahaki çakmakta. Doldurursanız hiçbir şey gelmez. Doldurmazsanız bayağı can her şey çıkar. El feneri. Daha şimdiden C G gelmedi. Çok göz çıkmadı bana ne? Ne bana nesi? Asıl bana ne? Yirmi. On dokuz. Çok hızlı geçiyoruz. Bak kesin bir şey gelecek. Benden kaşıntı tuttu. yirmi bir. Yüzüm kaşındı. Abi tamam. Madem kapalısın tamam. Anladık. Oğlum <laughs> niye? Arkadaşlar yandık. Yandık abi. Başaramadık abi. A, ödümü patlattı. Kız gelecek. Nereden bildiğim? Çünkü mum mavi ışık oldu mu pıst gelmiş oluyor. iki bin yirmi üçteyiz. Ne iki bin yirmi üç? iki bin yirmi dörde gireceğiz hatta. Arkadaşlar bitiyorum. Artık mavi ışık. Gelebilir misin? Gelemem, yoldayım. Ankara yoluna gelecek.
Tamam. Her odaya ışık oldu da buna niye olmadı? Çakmağımı kullanmayacağım. Son on kapıya saklayacağım o çakmağı. Tabii geçersen. Arkadaşlar. Ufak bir aksaklık olacak galiba. Her odaya girdim. Bu odada olması lazım. Yok. Lan kesin pıs diyeceğim. E yok. Kesin bakmadığım bir yer var ha. Bu yer. E bakmışım. Şu an zaman kaybediyor. Çaktım. Allah biri benim çekti. Allah Allah. Allah'ım. İnsanın öyle patlıyor. Tahmin ettiğim olmasın. Ne olur. Salak pıs. Salak demeye gelmiyor. Buna başka bir şey diyeceğim. Arkadaşlar vallahi bulamadım. Vallahi da billahi de. Ya bıktım pis. Bir daha pis diye oyunu kapatıp diyormuş ve zor oluyormuş. Yanlış kapı mı? Aa, üstünde yirmi üç yazıyordu ya. Ya kafama tüküreyim. Nasıl tüküreceksin? Tamam sizsiniz tamam. Tamam en ışıksız oda sizsiniz. Bakın çakmak çıkarsın öldürmeyin. Kaliteler yüksek mi? Bakın çakmak. Yes yes yes. İşte. Hani çakmağın az ya. Pastan bıktıydım artık. E burada <laughs> kilitli olsa bunlar farklı yerlere koyuyorlarmış. Ritim yaptım.
Sıkıntı değil, sıkıntı. Sen değilmişsin abi. Arkadaşlar çıktığınız bir, bir etrafı yoklayın pıs demeden de gelebiliyor. Yakarım çakmağımı da. Başlarım size de, ödümü patlatıyorsunuz. Video başlamadı mı lan? Ha başlamış. yirmi sekiz. Gözmüş. Tamam. Baş gelmiyor. Gözler gözlerini kırptı. Aha. Vitaminler ele. Arkadaşlar burada sesi... Haydi bismillah. Allah'ım inşallah geçerim. Hadi. Şunu yap. Oyunda da olmaz be. Ölürsem. İkinci düzlük kesin bu. Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah geçerim Allah'ım. Vitamin. Abi bir vitamini bir alsaydım abi. Sik abi ne olur. Bak sik abi diyorum. Ya arkadaşlar. Aa! Yine mi? Oğlum bak ben C iki geçtiydim. Kapı ne alaka? Kapıyı da geçtiydim. Sinirim bozuldu. Eğer güzel para vermezsen bu oyundan çıkıyorum. Vallahi çıktı. Başka bir videoda gidelim. Bıktım.
O kadar para bu. Okuyun arkadaşlar. Spiderman da derdine derman Spiderman. Derdine derman Spiderman da Deadpool'a derman Spiderman. Gel gel güzelim hiç acımayacağım. Ağlarım sana derman olacak. Ağlarım. Sana ağlarım. Ağlarım. Dur ya. Bir şey fark ettim. Kapı açılmıyor. Ne oluyor? Harbi. Abi sen bir kapıyı bir açsana. Kapı bende açılmıyor. Çok kastı şu an. Kastı bülbül oldu. Tamam. Abi sen bir kapıyı bir... Heh. Heh. Önceye bakmadan gidiyorum vallahi örümcek neredeyse. Örümcek nerede? Örümcek bülbül olmuş yine. Örümcek arkandan iki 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 üç iki siz kardeş mi? İkizler. Birisi üç, birisi dört. On beş, üç, on beş, dört. Abi siz ne ayaksınız? Abi siz ne ayaksınız? Vallahi arkadaşlar yandık. İkizler oldu mu yandık. Durun, bir şey gördüydüm. Bu olamaz. Kargayla her yeri açtınız mı? Evet açtık. O zaman ben bunu alayım. Örüm böcek spreyi. Örümcek bir buraya gelsin var ya. Ona sıka sıka. Örümcek kesin arka bahçede. E kapı açık. Örümcek nerede? Bu soru boş. E ben çıkıyorum o zaman. Spreyi de kullanayım. Hadi bay bay. Spreyi de yanımda götürseydim. Belki denizde böcek vardır. Denizde sıkardım. Kaçtın. Ne? Ne? Şimdilik. Siz de duyun diye.
Ne oluyor be? Kapı açık. Bunlar keyfine kaçmıyor. Arkadaşlar izlemekten zevk aldım. Evet, videoyu durdurdum. Hello neighbor. İki saat bekleyeceğiz. Aha, video hala çıkmış. Gerçekten arkadaşlar sıkıntı oldu.
Arkadaşlar vallahi sıkıntı oldu. Açılmıyor. Bakın. Oh. Ben bu serverdan çıkacağım arkadaşlar. Ahmet. Bakın. Aha Naz. Naz Naz yapmış. Arkadaşlar. Şöyle korku oyunu bir bulsam var ya çok korkacağını. Tamam buldum Piggy. Korkacağınız oyun değil ama ben kaçış oyunlarını severim. Unicorn'u severim. Bundan sonra gidip Granny videosu çekeceğim. Öf. Bir günde iki tane ne ikisi? Üç tane video atılmaz abi. Ama ben başaracağım bunu. Hmm. Bölüm. Bölüm on iki. Arkadaşlar beni sinirlendirmeyin. Bölüm Etket Esfakiyo. Neden oyuncu? Neden oyuncu? Lan. Yetti lan. İnşallah Piggy olurum. İnşallah Piggy olurum da hepiniz yerim. Bana bakın. Hazır olsaydı dersin bay bay. Senin için geliyorum. Senin kemiğini jeliyorum. Hadi. Niye arıyorum? Burada bir yiğit olmalı mı?
Oyuna bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ben burada sıkıştım galiba. E Piggy nerede? Piggy neden uyanıyorsun? Kış uykusuna yatsana, bugün kış değil. Yazı mı? Neyse. Yazı mı yaz mı? Evime bile garip geldi lan. Piggy mi orada çok kastı arkadaşlar. Kasması, kasmaması, kasmaması için bir like abi. Oha. Oha, benim boyum kadar mı? Ana. Piggy orada. Naletli Piggy. Nalet. Abi. Burada bir tane bir şey olacak. Ona bir şeyler verdiğimizde Piggy yavaşlatacak. Orada Piggy. Piggy. Huysuz Piggy. Huyundan vazgeçmez huylu. Beni görmedi say. Beni görmedi say. Beni görmedi say. Hadi görmedin. Nuri Sina mı lan o? Beni görmedin. Beni görmedin. Görmedin beni. Beni görmedin. Nuri Sina. Nuri Sina mı lan? Sana yardım edeceğim, merak etme. Yardım edeceğim. Nereye gitti? Piggy. Şoka mı girdin demek? Şoka girdi galiba. Aa, Ziraat Bankası alışverişi. Piggy beni mi gördü? Piggy kendini mi gördü? Yoksa domuzcuk kendini mi domuzu? Bıktım arkadaşlar, yardım edin. Arkadaşlar yardım edin. İngiliz anahtarı. Hello English K. Hello English K. Merhaba İngiliz anahtarı dedim. Sinirleniyorum ama bak. Piggy. Sıkıyorsa gel beni ko kovalama kovalama.
Çaktırma, çaktırma. Lan Piggy niye benim üstüme saldırıyor? Abi Piggy oradan gidecek. E lan benim kanattan almış. Benim kafamdan da almış. E bu kim? E bir bakır mısın sen? Bak patlatacağım beni. Bu kim benim kafamdan, benim saçtan? Sen kimsin? Benim kanattan. Ama ben değil. Suratlarımız aynı değil. Saçlarımız aynı değil. Tamam. Şimdi hello English cake. No, no. No, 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 no. No, no, no. Ne İngiliz? Sen bir salaksın biliyor musun Fox? Aa. Piggy'ye biri sıkmış. Ama mermisi bende. Arkadaşlar çok uzun sürecek. Bunun editi de uzun sürüyor. Hello, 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 hello. Abi. Önümde bir şeyler vardı. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugünkü videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere. Ben çok özledim. Görüşmek üzere. Bye bye.